Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nesta'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Saygıdeğer gönül dostları, sohbetimiz havzada olsun ama gönlümüz, aşkımız ravzada olsun inşallah diye niyet ederek havzadan ravzaya salatu selam gönderiyoruz. Salatu selam olsun sevgilimize ve sevgilimiz salatu selamı inşallah kabul buyursun. Bizi ümmetim diye kabul buyursun, bağrına bassın, temennimiz budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed diyerek havzadan ravzaya hadis sohbetinde bir kere daha bizleri buluşturduğu için Rabbimize hamdü senalar ediyoruz. Resulümüze salavatlar gönderiyoruz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri hemen cümlemizi, aile bireylerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, kıyamete kadar ihsan buyuracağı neslimizi zatına hakiki, has, seçkin, muttaki kullarından olabilmeyi, Resulüne hakiki, has, seçkin ümmet olabilmeyi, Kur'an ve sünnetin yolunda daim ve kaim olarak iman, İslam ve ihsan üzere yaşayabilmeyi, hakkal yakin derecesinde güçlü bir imana ve salih salih ameller işleyerek, güzel ahlakla donanarak hakiki Müslümanlar olarak yaşayıp, Müslümanlar olarak can verebilmeyi, Cennetül Firdevslere girebilmeyi, cemali ilahisini müşahede edebilmeyi ve Resulüne de hem civar olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Ve anhu eydan, yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anhu rivayet ediliyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle men da'a ila huden kâne lehu minel ecri mislu ucuri men tebi'ahu la yengusu zâlike min ucurihim şey'a. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada ne buyuruyor saygıdeğer gönül dostları? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevdalıları. Hidayete davet eden kimse, hidayete çağıran kimse, kendisine uyanların sevabı kadar ona sevap verilir. Sevap yazılır. Bu onların, o hidayeti benimseyenlerin asla sevaplarından hiçbir şeyi azaltmaz buyuruyor. Riyazu Salihin Erkam yayınlarında Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayat ölçüleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hayat ölçüleri isimli eserde açıklamakta olduğumuz bu hadis, başkalarını sapıklığa, dalalete çağıran kimselere de o dalalete sürüklediği için, o dalalette, sapıklıkta yürüdükleri sürece yüklendikleri günahın, vizrin, vebalinin o dalalete çığır açana da yükleneceğiyle ilgili 1381. hadiste geçiyor. 176 numarayla da geçiyor. Burada hidayet tabirinin geçtiğini görüyoruz. Bu hidayet tabirinin mahiyetiyle ilgili bazı bilgiler hadislerimizin o bölümünde aktarıldı, verildi. Hidayete davetten maksadı burada irdelemeye çalışalım. Eserimiz bu konuda bize bilgiler sunuyor. Önce insanları İslam'a daveti anlıyoruz burada, hidayetten daveti. Müslüman olanı da tamam, önce İslam'a geldi, İslam dışı bir hayat benimsediyse onu önce İslam'a davet ederiz. Peki Müslümansa onu nereye çağıracağız? Çağırıcıyız biz, davet edeceğiz. Onu da salih ameller işlemeye davettir. İslam'a davet, saygıdeğer gönül dostlarım, ilim ve bilgiyle olduğu gibi dinin gereklerini yerine getirmek de, salih amelleri işlemek de, işleyebilmek de aynı zamanda bilgiyle, ilim ve bilgi sahibi olmakla mümkün olur. Bilgisiz, ilimsiz salih amel işleyebilmek mümkün değildir ve dine davet de mümkün değildir. Müslüman olmak, dünyada bir insana sahip olabilecek en büyük nimettir saygıdeğer gönül dostlarım. Bir insana verilen dünyada en büyük nimet Müslüman olma nimetidir. Bunun kadr kıymetini iyi bilmemiz gerekiyor. Kıymet ve fazilet açısından başka hiçbir şey Müslüman olmak ile kıyas edilemez. Karşılaştırılamaz bile. Bir insanın hidayetine vesile olmanın bütün dünya nimetlerine sahip olmaktan üstün olduğu 1382 numaralı hadiste geçiyor. Riyazu Salihin'de bu hadis-i şerif İmam Nevevi tarafından rahmetullahi aleyh bizimle paylaşılmıştır. Bir kimsenin vasıtasıyla, vesilesiyle, delaletiyle, anlatımıyla Müslüman olan kişi ne kadar hayır ve fazilet işler, bunun karşılığında Allah'tan ne kadar ecir ve sevap kazanırsa, onun Müslüman olmasına vesile olana bu sevaplardan da ne yapılır? Bir misli, bir hisse verilir. Fakat kendisinin sevap ve ecrinden asla hiçbir şey noksanlaşmaz.
Rabbimiz böyle cömert bir, Rabbimiz böyle bir sonsuz kereme sahiptir. Yeter ki biz bu salih amelleri işleyici, isteyici, takip edici olmalıyız. İslam'a çağırıcı, güzel amellere çağırıcı olmalıyız. Fakat kendisini sevap ve ecrinden noksanlaştırmıyor Rabbül Alemin. İslam alimleri saygıdeğer gönül dostları, hidayet ve salih amellere, iyi ve güzel işlere davet hususunda en büyük ecir ve sevabın Kur'an'ın kendilerine Es-sâbikûnel evvelîn dediği ilk Müslümanlara, yani 13 yıl Mekke'de Muhacirin-i Uzam Efendilerimiz radıyallahu anhum ve 10 yılda Medine-i Münevvere'de Ensar-ı Kiram Efendilerimiz, topyekün sahabe-i kiram hazratı ki radıyallahu anhum ve onlara tabi olanlara, sonra onları bütün sahabelere ve onlara takip eden Selef-i Salihin diye anılan hayırlı nesillere ait olduğunu, daha sonra da 21. yüzyılda geldik. Bize ne var? Biz de onların yollarını takip ettiğimizde bizden sonraki gelecek nesillere onların yolunu aktarıcı olma, bu konuda ter dökme, bu konuda çaba sarf etme üzere olursak işte hayırlı nesiller kervanında oluruz inşallah ve bu ecir ve sevaptan bizlerin de hisselerimizi alacağını belirtiyor bu hadis-i şerif. Bir muştu, bir müjde olarak bize bildiriliyor. Böylece her Müslüman kişi saygıdeğer gönül dostları işlediği hayır ve iyi işler karşılığında bu ve benzeri hadislerde anılan sevap ve ecirden nasibini almış olur. Dolayısıyla bu ecir ve sevaba talip olmalıyız. İslam'a çağıran olmalıyız ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu önümüze açtığı o hayır alanından, ecirden istifade edenlerden olabilir. Gözümüz dört açmamız gerekiyor. Yani bu hadisler karşısında bizim karşımızda bir hayır, bir sevap nehri ırmağı akıyor. O ırmaktan istifade etmek, destimizi doldurmak bize düşüyor. Ne öğrendik? İnsanları hidayete, yani İslam'ın yoluna davet etmek en büyük hayırdır. Düşünebiliyor musunuz? Herkes herkesi bir yerlere çağırıyor. Gel gidelim diyor. Çağırıyor. Ama siz bir yolun kenarında duruyorsunuz ki insanları hayra çağırıyorsunuz.
Gel diyorsunuz. İşte en güzel yol İslam'ın yolu ve ona çağırabilmek en büyük hayırdır. Ataullah İskenderi diyor ki sen Allah'ın katında mertebeni öğrenmek istiyorsan şuraya buraya gitme. Onu bilemezsin. Kendine bak. Allah seni nerede istihdam ediyor? Seni nerede konuşturuyor? Seni nerede koşturuyor? Seni nerede sayu gayret ettiriyor? Ona bak. Sen neyle meşgulsün? Elbette Allah'la meşgulsen, Allah'ın diniyle, Allah'a çağırıyorsan Allah da seni demek ki seviyor. Ama sen gidiyor başka yerlerdeysen o zaman demek ki seni bırakmış Allah. O zaman kendine gel. Kendini yokla diyor. Müslümanlara yönelik davet, dinin emirlerini yerine getirme yönündeki teşviklerdir. Müslümanları nasıl davet ederiz? Dinin çağırdığı emirlerini yerine getirme hususunda. Gel kardeşim ya, dinin emirleri güzeldir. Mutluluktur, esenliktir. Bu dünyada huzur bulursun. Dinin emirlerini yap. Dinin yasaklarından kaç. Tatlı dille, güler yüzle, yağ ile bal ile bir söz. Bu teşvikleri sunabilmektir. Teşvik <laughs> reklamlarda belli bankaların teşvikleri oluyor. Yani iktisadi hayat açısından. Biz de dinimizin bu teşviklerini Müslümanlarla paylaşmayalım mı? Teşvikte hata olmasın. Davetin temeli ve dinin gereğini yerine getirebilme imkanı nedir? İlim ve bilgiyle olur. Bu çağırma körü körüne kapalı bir gözle olmaz. Olmaz. Ya ben insanları İslam'a çağıracağım. Güzel. Dinin güzel emirlerinin yerine getirilmesi, o güzelim emirlerin yerine getirilmesine her insanı teşvik edeceğim. Güzel. Ama bilgi ve ilimle mücehhez olmamış, donanmamışsa bu olmaz, bu yapılamaz. Dolayısıyla davetin temeli var. Her şeyin bir temeli olur. Evin bir temeli olur. Dükkanın bir temeli olur. Apartmanın temeli olur. Okulların bir temeli olur. Hazırlığı olur. Değil mi? İşte bu davetin temeli de dini yerine getirebilme imkanı da fırsatı da bilgi ve ilim temellidir. Bilgi ve ilimle olur. Bunu öğrendik bu hadis-i şeriften. Hidayetine vesile olan kimsenin işlediği hayırların sevabından onun doğru yolu bulmasına vesile olana da bir pay verileceğini gördük. Hayırhah olmak, insanlara hayır elini uzatma durumunda o insanları hayır yola sevk ettiğimizde biiznillah vesile olduğumuzda bizim amel defterlerimize de sevapların yazılıp durulacağına, o hidayet yolunda, doğru yolunda o amelleri işleyenlerin amel defterinde bir sevabın eksilmesinin olmayacağının müjdesini de bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifiyle bu müjdeyi de vermiş oldu.
Ve anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ mâte ibnu Âdeme inqata'a anhu ameluhu illâ min thelâth, sadakatin cariyetin, ev ilmu yuntefa'u bih, ev veledin salihin yed'u lah. Sadaka Resulullah. Hatırlayalım, biz Riyazu Salihin şerhi Peygamberimizden Hayat Ölçüleri isimli kitabın 6. cildi, şerhsiz olan Diyanet İşleri Başkanlığımızın Riyazu Salihin'de 3. cildine karşılık gelen ilmin üstünlüğü babında geçen hadisleri sizlerle paylaşıyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: İnsanoğlu öldüğü zaman bütün amellerinin sevabı sona erer. Şu üç şey bundan müstesnadır. Sadaka-i cariye, istifade edilen ilim, kendisine dua eden hayırlı evlat. Saygıdeğer gönül dostları, ölüm bu dünyada yaşanan geçici hayatın sona ermesi, varlığı kesin olan ebedi hayata geçişin başlangıcıdır. Ölümle hayat durar. Durduğu gibi yapılan hayırlar da günahlar da sona erer. Ancak her şeyin bir ancakı var. Burada bir ancak diyelim. Ancak ilahi hikmetin bir sonucu olarak bazı işlerin sevabı ve bazı işlerin günahı ölümden sonra da devam eder. 171 ve 172 numaralı hadislerin açıklamasında bu hususlar geçti eserimizde. Hadisimizde sevabı ölümden sonra da devam edecek olan üç amelden söz edildiğini gördük. Nedir bunlar? Sadaka-i cariye. Hepimizin bildiği gibi hocalarımızın size anlattığı hutbelerde, vaazlarımızda dinlediğiniz, zihinlerimizi süsleyen hadisleri yeniliyor, hatırlatıyoruz, yeniden sizlerle paylaşıyoruz. Bildiğiniz konular bunlar elbette ama tekrar ederek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yad ederek, onunla bir hasret giderek, ona olan sevgimizi, biatımızı sunarak, Akabe biatlarında Ensar, Yesriblilerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle buluştuğu gibi, adeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le ümmet peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buluşması, vuslatının oluşmasına vesile olması niyetiyle bu hadis sohbetini acizane, naçizane, fakirane, günahkarane sizlerle yapmaya çalışıyoruz. Rabbim rızasına erdirsin inşallah. Sadaka-i cariye hayrı devam eden iyiliktir. Hepimizin bildiği gibi. Herkesin faydalandığı ve varlığı devam ettiği müddetçe sevabı da devam eden hayırlara diyoruz sadaka-i cariye.
Örneklendirmek gerekirse cami, mescit, mektep, medrese, yollar, köprüler, çeşmeler, sebiller, hanlar, hamamlar. Şimdi su kuyuları açılıyor değil mi? Fakir ülkelerde, Güney Afrika'daki bazı veya İslam aleminin boynu bükük ümmetin bulunduğu coğrafyalarda kuyu, su kuyuları, sular, hanlar, hamamlar, her çeşit hayırlar, vakıflar, bunlar sadaka-i cariyenin örnekleridir. Örneklendirmekte bulunacak olursak, bunlara tutunmak, işte bir yönde ölümsüzler kervanına gitmek. Öldük, bedenimizden ruhumuz çıktı, Allah'a amelimizin yerine ulaştı. İnşallah illiyine ulaşır. Müminlerin, muttakilerin ruhu çıktığı zaman illiyine ulaşır. Ama fasıkların, inkarcıların, inançsızların ruhu da siccin, o cehennemdeki zindan, hapishaneye tıkılır. Ama müminlerin illiyin, cennetin yüksek köşklerine ulaştırılır Rabbül Alemin tarafından. İnşallah bizler de illiyine ulaşırız. İman, ameli salihle ve sadaka-i cariyeler işleyerek göçtüğümüzde Rabbimize arkamızdan amel defterlerimizin açık kalmasına, o sevapların işlemesine vesile olacak şeylerden birisi de budur. Su kuyuları açtırmak. Bunları yapanların yapımına katkı sağlayanların ne oluyor? Amel defterleri kapanmıyor. Sevabı sürekli işliyor. Bunu öğrendik. Sevabı devamlı olan ikinci amel, salih amel neydi? Kendisinden insanların sürekli faydalandığı bilgidir. Vefat etti, gitti ama eserler bıraktı, kitaplar bıraktı, talebeler yetiştirdi. Işık tuttu. Geleceğe ışık tuttu. İnsan üç boyutlu zamanda değil mi? Dün, bugün ve gelecek. İşte geleceğini düşündü. Geleceğine yatırım yaptı. Faydalanılan ilime çaba sarf etti mesaisini hayatındayken. İlmu yuntefu bihi velede. İnsanın öğrendiği ilmi, elde ettiği bilgiyi başkalarına öğretmesi en büyük hayırlardan biridir. Tabii bunun çeşitli şekilleri var, çeşitli yolları var. Nedir o? Saygıdeğer gönül dostları. Kendisine faydalanılan bir ilim yolu nedir? Talebeler yetiştirmektir. Kendi ilmini ve bilgisini onlara öğretmektir. Bunların en başta geleni, en önemlisi budur. Bunun yanında tabii kitaplar yazmaktır. Allah Celle Celaluhu hepimize bu eserleri üretebilmede tevfikini refik eylesin. Her üç cihetten de amel defterlerimizin açık kalmasına vesile olacak güzel güzel, salih salih ameller işleyebilmeyi, hayırlı eserler yazabilmeyi, hayırlı talebeler yetiştirebilmeyi, faydalı ilimler yayınlayabilmeyi nasip eylesin. Ve günümüzün modern imkanlarından yararlanarak bilgisayar ortamına aktarmak, sosyal medya ağlarına aktarmak ve kasede filme almak.
Bunlar da ev ilmu yuntefa'u bihi de geçen o şeylerin, müjdenin altına inşallah giriyor. Onların muhafaza edildiği ilim araştırma merkezlerini kurmak, konferanslar, seminerler vermek, kısaca ilmini, bilgisini kendisinden sonraki nesillere bir şekilde aktarmak, bir yolla, bir usulle, bir kanalla aktarmak. Bu ne oluyor? Kişinin amel defterinin kapanmamasına ve sevabının devamlı olmasına vesile teşkil ediyor saygıdeğer gönül dostları. Zira insan ölür gider, fakat zararlı fikirler devam eder. Bunun da tabii sahibi için hani bu dünyada gül de ürettiyse kokusunu alacak, zakkum, diken, zil, karanlık, zararlı ateş de yaktıysa o ateş de onu bulacak. Demek ki o günah şeylerini yaydıysa öldü gitti ama o fikirler, zararlı fikirler toplumda yayıldığı müddetçe o da kabrinde muazzeb olacaktır. Kabrinde onun azabını görecektir. Allah muhafaza eylesin. Bunun da sahibi için sürekli bir vebal olacağı açıktır. Hadisten bunu da, bu sonucu da çıkarıyoruz. Kişinin ölümünden sonra sevabını devamlı kılacak üçüncü ameli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu, gösterdi. Nedir o? اَوَّلَدٍ صَالِحٍ يَدْعُوا لَهُ. Arkasında kendisine dua edecek salih evlat bırakmaktır. Salih evlatla kastedilen nedir? Saygıdeğer gönül dostlar, dört başı mamur Müslüman evlattır inşallah. Rabbim hepimize nasip eylesin. Salih ve saliha evlatlar eylesin. Evlatlarımızı salih ve saliha eylesin. Amel defterlerimizin açık kalmasına vesile olacak evlatlar eylesin. Salih evlatla kastedilen Müslüman evlattır dedik. Peki anne babaya düşen en önemli görev nedir? İşte burada Müslüman nesiller yetiştirmek. Hocalarımıza düşen görev nedir? Müslüman nesil yetiştirmenin çabası içerisinde olmak. Öyle değil mi? Hacı Üveysade niye hala yaşıyor? Tahir Büyükkörükçü niye hala rahmetullahi aleyh diyoruz? Gönenli Mehmet Efendi diyoruz rahmetullahi aleyh. Nurettin Topçu diyoruz rahmetullahi aleyh. Niye? Vefat etti bu zatlar. Niye anıp anıyoruz? Allah'ım rahmet eyle diyoruz. Onlar bize bir neslin yetiştirilmesinde, bir neslin hayırlı, salih, mütedeyyin bir neslin yetiştirmesinde ruh hamurlarını yoğurdular. Türkiye'nin maarif davasını unutabilir miyiz saygıdeğer gönül dostları?
Türkiye'de bir maarif davasının davacısı olan Nurettin Topçu bugün hayırlı neslin yetişmesinde bir Mehmet Zahid Kotku'yu, bir rahmetullahi aleyh, bir Ramazanoğlu Mahmud Sami'yi rahmetullahi aleyh, bir Necip Fazıl'ı, bir Nurettin Topçu'yu unutabilir miyiz? İşte böyle olmak. Hocalarımız camilerde neslimizi yetiştiriyor. Yaz kurslarında, Kur'an kurslarında hocalarımız, elleri öpülesice hocalarımız ne yapıyor? Gece gündüz İslam bülbüllerini yetiştiriyor. Evet, bu müjdeler onlara da var. Anne babalar da salih nesil yetiştirebilme derdiyle yana yakıla bu dava içerisinde olursa bu hadis-i şeriften müjdelerini alır inşallah. Böyle bir evlat ölümlerinden sonra ne yapar? Anne babasına kendisi dua ettiği gibi başkalarının da dua etmesine vesile olan işler yapar. İnşallahurrahman ve Rahim. Bu hadis 951 numarada da geçti. Ne öğrendik? Ölüm, saygıdeğer gönül dostları, dünya hayatının sonu ebedi olan ahiret hayatının bir başlangıcıdır. Ölüm, kişinin dünyadaki amellerini ve sevabını da sona erdiriyor. Hadisten bunu öğrendik. Bazı ameller var ki sevabı öldükten sonra da devam ediyor. Bunlar sadaka-i cariye, kendisinden faydalanılan ilim ve anne babasına dua eden Müslüman evlattır. İlmi ve bilgiyi sadece öğrenmek değil, fakat aynı zamanda başkalarına öğretmek ve kendilerinden sonraki nesillere en iyi yollarla aktarmak gerekir. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri hemen cümlemize tüm insanlığı İslam'a davet eden, bu daveti her türlü meşru yol ve vasıtayla etkin bir şekilde kullanarak icra eden, Müslüman kardeşlerimizi de salih ameller işlemeye, iman, İslam, ihsan, takva dairesine davet eden ve bu davetten de kendimizden sonraki Müslümanların yararlanabileceği hayırlı çığırlar açarak amel defterlerimize sevaplar yazılmasına, sevapların, nurların yağmasına vesile olacak devlete bizi ulaştırmasını Rabbimizden niyaz ediyor ve ilave ediyoruz. Ya Rabbi, bizlere, aile bireylerimize, ciğerpare evlatlarımıza, kıyamete kadar ihsan buyuracağın neslimize, Resulümüzün hürmetine, bu hadisi şerif sohbetinin hürmetine, sadaka-i cariyeleri işleyerek, kendisinden faydalanılan ilimler yayarak, ilimleri üreterek ve saliha nesillere sahip olarak amel defterlerimizin kıyamete kadar açık kalmasına vesile olacak Hayırlara bizleri ulaştır ya Rabbi. Amel defterlerimizin açık kalmasını nasip eyle ya Rabbi diyoruz. Cümlemize Rabbimiz intibahlar versin, tevfikini refik eylesin. Resulümüzün bu müjdesinden ve diğer müjdelerinden azami derecede muştularından yararlanan bahtiyar kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bizlere dünyada da iyilikler, güzellikler ver, ahirette de iyilikler, güzellikler ver, lütfeyle ve bizlere ateş azabından sen koru diyor. Rabbena ufirli vel valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbimiz yargı gününde, ol çetin günde, hesap gününde bizlere ana babalarımızı ve topyekûn inananları sen bağışla diyor. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Hoşça kalın, esen kalın. Dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyor. Allah yar ve muin olsun diyoruz saygıdeğer gönül dostları. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.